Geliyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sözüm sözdür arkadaşlar. Food kısmında böyle bir ride potion'umuz vardı bizim, değil mi Güneş?
Evet.
Burada da 4 tane şeyimiz var. New World. Ay bir tanesi full gramdı. Arkadaşlar biz
Güven
şimdi bu ride'ı bastık. Gel gel kanki gel. Kanki gel, benim kafam karıştı. Gel, beynim sulandı arkadaşlar. Tamam hemen bak. Güneş bak, içireyim mi?
Abi
Fitlerim Güneş bak açıyor açıyor.
abi ikimizin köpeği de hastaneye gitmesi lazım, çabuk.
Güneş bak içti bak Güneş. Bak bindim üstüne. Dık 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 dık. Bak.
Abi çabuk ol, hayvanlar hasta.
Aa bak evlerimiz yan yana çıkmış. Arkadaşlar bir de ben bunu ne yapacağım dediğim gibi işte arkadaşlar bu böyle daha güzel görünecek, ride'da kalacak falan, çok güzel gözükecek. Güneş gel, burada bir tane ev varmış, bunu gezelim. Kilitli değilse kilitli değilmiş. Arkadaşlar hadi gezelim. Vay bomboş. Güneş gel eve.
Galiba adam daha yapmamış yerlerini. Ben yukarı kata bak.
Tamam ben buraya bakıyorum. Wow, 4 tane oda zaten. Aa bak bu da çok tatlışmış. Tatlış tatlış.
Abi burası balkon.
Tamam. Aa bak burası da güzelmiş birazcık. Burası da birazcık güzelmiş. Ondan sonra burası da tuvalet. Tuvalet arkadaşlar burası da. Gizli yeri var mı evin? Hocam evin gizli yeri var mı?
Yukarıda balkon var.
Burası böyle. Arkadaşlar bakın şuraya bir tane parti evi yapılabilir ya. Çok.
Wow.
Şuraya çok güzel parti evi yapılabilir. Arkadaşlar ben bu arada şey evini almayı düşünüyorum ya. Sinema evini. Oraya kutlayacağız. Orayı yapacağız arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın böyle ride'ımız oldu. Bunu da ne oyun yapacağım? Daha çok değerlenecek arkadaşlar ve buna belki şey verebilirler arkadaşlar. Ride. Evet, Ride Unicorn verebilir arkadaşlar. Paramı da biriktiriyorum arkadaşlar. Size bir tane hile göstereceğim. Bu da bir video konusu. Hadi bakalım gidelim.
Abi ben senin eve giriyorum.
Tamam sen benim eve gir. Arkadaşlar size güneşin evini göstereyim mi? Hem böyle ride'la gidelim arkadaşlar. Çok güzel. Hemen şöyle ride'ımıza girelim arkadaşlar. Şu eve girelim. Giremiyor. Tamam girdik arkadaşlar. Güneşin evine geldik. Güneş zıplama. Arkadaşlar şimdi güneşin evini size göstereyim ben. Stop light dedik arkadaşlar. Güneşin evinin hepsini ben yaptım. Güneş bir şey yapmadı.
Arkadaşlar işte böyle şunları şöyle yaptım. Güneş parti elbisesi böyle yaptım. Bir de gizli yer. Gizli yer daha yapım aşaması arkadaşlar. Üstte bir şey yok. Şuraya yapıyorum. Para bitmişti arkadaşlar. He. Ve bak şuraya çıkmışım. İşte buraya bir şeyler yapacağım.
Abi bir şey soracağım.
İşte böyle arkadaşlar. Şimdi bunun ride'ı var. Ride. Ride petimiz var artık arkadaşlar. Ride pet.
Abi bir şey soracağım. Ben uyudum.
Uydun mu? Dur sana ışınlanıyorum. Hemen benim de ne arkadaşlarım şey oynuyormuş. Adam iki oynuyor. <coughs> Evet arkadaşlar hadi bir gidelim. Hadi hadi bir gidelim, hadi hadi bir gidelim, hadi güneş, hadi güneş, hadi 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 güneş. Aa bak. Güneş bak burada oyun oynuyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar biz bunu neon yapacağız. Videosu da gelecek. Köpeğin de videosu gelecek arkadaşlar böyle. Arkadaşlar köpeğin de videosu gelecek. Arkadaşlar bunun 4'ünü verirsek acaba adamlar ne verir değil mi Güneş?
Ne verir? Maymunun da Leon Pet yapsana mı?
Yapamam. Arkadaşlar 4 tane köpeğim ve benim 4 tane red pandam var işte arkadaşlar. Hemen biz bir ortaya gidelim mi arkadaşlar? Geliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz arkadaşlar, biz nereye gidiyoruz?
Abi Moğol adamın evine bakalım.
Like atabilirsiniz.
Abi Moğol adamın evine bakalım.
Tamam. Like atabilirsiniz videoya. Biz öldük mü?
Abi
Arkadaşlar ölmüşüz. He arkadaşlar ben oraya gittim de geliyorum. Arkadaşlar bu videoyu hemen yetiştirmem gerek. Şarjım bir. Ha şöyle biz bir gidelim.
Ana!
Siz adamlar iş mi yapıyorsunuz ya?
Abi sen nereye gidiyorsun? Oy.
Tekerlek girdi ya. Yani arkadaşlar gidelim gidelim gidelim.
Hemen Leon Pet yerine gidelim.
Leon değil Leon diyor arkadaşlar yani ona.
Hoppa!
Arkadaşlar neon köpek videosunu bekleyin bence. Neon köpek videosu gelecek arkadaşlar. Hemen arkadaşlar trade'de 4 adamlar bana trade atarsa 4 tane şey koyacağım arkadaşlar. Bakalım ne verecekler. Yani bir tanesi right bir de bakalım unicorn verecekler mi? Adamda right var arkadaşlar. Unicorn verilebilir mi? Verilebilir arkadaşlar. Verilebilir. Arkadaşlar taktik videosu yapacağım dediğim gibi. Bak adamda fly var.
Aslında fly mı var lan? Trade. Arkadaşlar hemen ismini de trade yapalım bunun şeyin.
Gelin mi abi, geliyor. Bekle beni getir.
Hemen dress up kısmından bunun adını trade yapalım. Trade. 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 Trade.
Abi hadi.
Arkadaşlar bunun adını trade yaptık. Hadi bakalım adamlar ne var. Arkadaşlar burada bir tane unicorn ablamız var. Unicorn abla, unicorn abla, unicorn, unicorn abla, unicorn abla.
Abi hadi.
Unicorn abla, unicorn abla, unicorn.
Abi ya hadi.
Ne yapacağız ki ya?
Hani pet yapacaktın hayvanlarını?
Yapmayacağım şimdi, yapmayacağım.
Ben gireyim. Ben giriyorum. Hoppa.
Arkadaşlar ekranım karardı hemen. Şu adamın bir trade'imizi atarım arkadaşlar, bakalım. Bak şimdi bak ben sana right. Oha oha, kesinlikle değmez abi, kesinlikle değmez. Ben ne yapayım ne vereyim, adam vermeyecek. Adam vermeyecek. Verirse benim adım Deniz değil. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz ve bye. Bye.
Abi hadi.
Görüşürüz ve bye bye.
Abi ya hadi.
Tipsiz yüzümüzde geziyoruz.
Abi hadi ya.
Neon pet yapmayacağım. Görüşürüz ve... Dur bir tane adam geldi slotlu. Arkadaşlar. <coughs> Neyse bugünlük bu kadar, görüşürüz. Bye.